One, two, three, four, five, six. E, fakirler ve gerçekler. Bravo kedi. Kimin fakir, kimin odun, kimin kayık olduğu belli oldu değil mi? Kayıkçı kayıkçı olur. Oduncu da odun. Köfte de köfteci olur. Kral da kral. Prens de prens olur. Bravo kedi. <laughs> Bravo kedi. Çakal da çakal olur. Bravo. Bravo kedi. <laughs> Olay bu. Hmm. Aferin kedi, aferin. Şimdi ben borsadan kazandım mı kazandım. Bitcoin'den kazandım mı kazandım. Bunlar kaybetti mi kaybetti. Daha çok kaybedecekler. Biz daha çok kazanacağız kedi. Ah, ah, ah. Evleri de satmadık. Üç tane çocuğumuz da yok. Abuk subuk çocuk da yapmıyoruz. Bravo kedi. Şak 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 şak. Bravo kedi, bravo. Gördün mü? <laughs> Thank you very much. You are welcome.